Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabi gelecek isimleri konuşuyoruz. Bir de içeride hareketlilik başladı arkadaşlar. Biraz da içeriden sizlere bahsedeceğim. Özellikle Anderson transferinden yeni bir gelişme. 8 numarada son dakika gelişmesi var. Tolisso'da özellikle. Bunları değerlendireceğiz. Son durum ne? Şu an transferde Trabzonspor takımımız nerede? Bütün bunları değerlendireceğimiz dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videomda sizlerle bir şey paylaşmıştım. Bazı yöneticilerimizin transfer yapmayabiliriz dediğini söylemiştim. Bu bugün birkaç yerde daha gördüm. Birkaç TV programında da gördüm bunu. Bu tamamen bir akıl tutulması olurdu zaten. Sizlerin mesajlarınızı alıyorum. Hatta bir tane kardeşimizin mesajı şu. Abi transfer yapacaklarına ben inanmıyorum diyor. Bakın ben diyorum ki şimdi bir tane çok önemli haber vereceğiz. Oyuncunun tamamen bütün problemleri çözüldü. Şimdi güzel bir haberimiz var ama yani o kadar bir güvensiz bir ortam oluşturulmuş ki yani transfer yapamayacağız. Şimdi mesela şöyle bir arkadaşımızın yorumu var. Diyor ki abi diyor Santos'u bunlar nasıl bitirecekler? Kesin bir sakatlığı vardır diyor. Ya şimdi bir güvensizlik var. Ama beklemenizi istiyorum. Sakin olmanızı istiyorum. Gerçekten bu dönem çok fazla oyuncu geldi gitti. Bunu ben her videomda neredeyse söylüyorum. Yani her gelen bir oyuncu önerdi. Trabzonspor takımımıza ciddi bir isim sirkülasyonu oldu. Ve bakın bugün bile iki tane kanat oyuncusu geldi İtalya'dan. Daha bugün bile. Biz Santos'la anlaşmak üzereyiz belki. Belki de anlaştı yöneticilerimiz. Şu anda son imzalar atılacak belki, bilemiyoruz. İki tane oyuncu geliyor son dakika. Ve burada nitekim Trabzonspor takımımız transferini yapacak. Ama bu transferleri mantıklı nokta atışı şeklinde yapacaklar. Yani biz bu transferleri yaptığımız zaman ya bunu niye aldık? Niye bunun işte şurası daha uygundu da şunu şöyle yaptık değil abi. Buraya getirdiğimiz oyuncu özellikle 3 kilit isim. Stoper, orta saha ve forvet, özellikle burayı hiçbir şekilde hata istemiyoruz. Şimdi bakın çok önemli detaylar vereceğim. Transferdeki son durum ne? Bütün bunları sizinle beraber paylaşacağım. Bu arada YouTube bizi önermiyor arkadaşlar. Lütfen Instagram sayfamız var. 1500 kişiye ulaştı. YouTube kanalımızın Instagram sayfasını açtım. Remzi Giray Kaçar. En son yüklediğimiz video 100.000 izlendi orada. Lütfen orada da takip ederseniz bildirimleri alırsınız. Şu arkadaşımız oradan görüyor bizi. Bilginiz olsun. Şimdi Trabzonspor takımımızda içeride özellikle Mendy ile alakalı da çok önemli bir gelişme var. Onu da konuşacağım. Mehmet Ali Yılmaz testleriyle alakalı birçok şey söylendi. Kulübümüz tarafından da bir flash açıklama geldi. Son dakika açıklaması geldi. Son dönemlerde kamuoyuna Mehmet Ali Yılmaz testlerinin kulübümüzün kullanımından alınacağı yönünde asılsız iddialar ortaya atılmıştır dedi. Kulüp olarak bu iddiaların hiçbir şekilde gerçeğe yansıtmadığını önemli vurgulamak isteriz. Kulübümüzün en önemli yapı taşlarından biri olan Mehmet Ali Yılmaz testinin herhangi bir kuruma devredilmesi gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Trabzon ziyaretleri kapsamında Trabzonspor'a yönelik duyurduğu müjdeler, Papara Park'ın ticari alanlarının kiralanması ve 177 bin metrekare arazinin kulübümüze tahsisi camiamızın en büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Bahsi geçen müjdeleri, gelişmeleri gölgelemek adına yapılan haberlerdir. İtibar edilmeyin de bir açıklamada bulundu kulübümüz. Zaten ben bunu ihtimal bile vermiyorum. Daha hiç de gündeme de almadım. Çok güzel bir müjde verilmiş. Orada gidip de Mehmet Ali Yılmaz tesislerini gidip de yani elimizden vermemiz, yani zaten böyle bir şey mümkün değildi. Bunu yapma amaçları belli. Yani yıpratmak, kulübümüzü yıpratmak, belki siyasicileri yıpratmak bilmiyorum ama burada bir film döndürmüşler. Kulübümüzde açıklama gereğinde durdu. Hayırlısı olsun, böyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Bunu bir kere bilelim. Bana çok bununla alakalı soru sormadınız. Birkaç tane arkadaşımızın sorusu gözüme çarptı ama kulüpte zaten açıklama yaptı. Sizler de görmüşsünüz. Ben gene görmeyenler için bir tane arkadaşımız da görmese biz bunu açıklamak zorundayız burada. Onu da açıklayalım. Şimdi arkadaşlar transferdeki son noktaları koyuyoruz şu anda. Anlık şu an itibariyle. Özellikle Tolisso'da flash bir gelişme var. Şimdi bunu sizinle beraber paylaşacağım. 1. Andreasson. Oyuncunun %95 diyorlar. %100 diyen var. Bitti diyorlar arkadaşlar. Bu oyuncunun şu an para pazarlığı var deniyordu. En son gelen bilgi para pazarlığında da tamamlandığını, bir problemin olmadığı. Bakın en son gelen bilgi bu şekilde. Bitti demem ben. Bitti demem ben. Bitti deriz, bitmez, sıkıntı olur ama oradaki ödeme planlamasındaki pürüzün de ortadan kalktığı söyleniliyor. Burada inşallah son dakika bir gol yemezsek bu transferin olma olasılığı çok yüksek. Herhalde bu transfer bitirilecek ilk transfer gibi duruyor şu anda. Para pazarlık masadaki durumu çözüldüğünün bilgisini vermek istiyorum. Adrianson'daki son durum bu. O transfer bitiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci detay Tolisso. Zor bir transfer. Araya Everton girdi. Everton'ın girmesi tabii ki de burayı değiştirecek. Biz tabii ki de ben her zaman söylüyorum. Tolisso'nun maaş bu konuda Tolisso ile alakalı bilgim şu şekildeydi ve ben bunu 3-4 gündür söylüyorum. Tolisso transferinde maaş sıkıntısı var. Oyuncuyu biraz ikna etmemiz gerekiyor. Çünkü mesela şöyle söyleyen arkadaşlarım var. Sorularınız geliyor bana. Ya abi versinler 3-4 ne olacak? Oyuncu böyle oyunculara vermen lazım diyenler var. Arkadaşlar Tolisso'ya 4 verirsen yarın bugün çatlak sesler çıkacak içeriden. Getireceğin adamlara ne kadar para vereceksin? Senin bir maaş yükün var. 2-2,5 milyon euro arasında bir denge kurmuşsun. Sen şimdi bu dengeni bozar bir oyuncuya fazla verirsen o zaman işin rengi başka yerlere gidiyor. Onun için de Trabzonspor takımımız bu parayı veremez. Nasıl yapıyordu daha önceden? İmaj hakkı diyordu. Bilmem işte bonus diyordu. O diyordu, bu diyordu. Ama şimdi buradan daha biz Tolisso'yu nasıl getireceğiz? Bu arada Andreasson'la alakalı şu detayı verelim. Satın alma opsiyon zorunluluğu olmayabilir deniliyor. Oyuncuyu getirelim. Satın zorunlu değil deniliyor bakın. Bu çok önemli bir detay. Çünkü oyuncuyu burada deneyeceğiz. Olmazsa Hani almayabiliriz de geliyor durum. Görüntü bu şekilde valla, biraz enteresan, biraz ilginç bir durum ama şu anki görüntü bu. Değişiklik olabilir mi? Olabilir. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor arkadaşlar. Kimisi satın alma zorunlu olacak diyor, kimisi olmayacak diyor. En son şu anki anlık bilgide de yok gibi gözüküyor satın alma zorunluluğu. Yani bunun altını çizelim. İkinci detayımızı veriyorum Tolisso'ya. Tolisso'yu ikna etme çabası var şu anda. Tolisso'nun şu an hani gelmek gibi sıcak bir düşüncesi yok deniliyor. Hani oyuncu bu Trabzonspor takımımızda görüşme tamam, kulübüyle görüşüyoruz tamam ama oyuncu bize şu an gelmek için biraz mesafeliymiş. Bu önemli bir bilgi. Burada Tolisso'yu Trabzonspor takımımız yani bitirirse çok büyük iş yapacak. Eyvallah ama oyuncu ikna etmek lazım. Buraya gönlü olmayan bir oyuncu da almak bence hata olur. Oyuncu net gerçekten gelmek istiyorum dediğinde ve ekonomik anlamda da oyuncuyla anlaşıyorsan eyvallah, öp başına koy. Ama oyuncuyla alakalı da böyle bir gelişme var arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Tolisso şu an en son gelişme bakın. Şu an anlık. 2 saat sonra belki de çıkartacaklar, verecekler abi. Başka bonus verecek, bir şey verecek, çözecek. Ama oyuncunun buraya gelişinde bir ikna edilmesi gerekiyor. Şu anda da bu oyuncu burada gelmekle alakalı kafasında tereddütler var deniliyor. Bu oyuncunun iknası şu an gerçekleşmedi. Bunu bir tarafa koyalım. İkincisi şimdi çok önemli. İçeride de önemli detaylar var. Çok flash iddialar var gerçekten. Santos. İkincisi Santos. Trabzonspor takımımız Santos'la ilgileniyor biliyorsunuz. Şimdi Santos'la alakalı herkesin her kafadan bir ses çıkıyor. Oyuncu kötü bir oyuncu mu, şöyle oyuncu mu, böyle oyuncu mu? Arkadaşlar oyuncu bir kere bir video öncesinde de söyledim. Adam eksiltebilen bir oyuncu. Lyon'un başkanı Botafogo'da da <coughs> hissedarlık falan muhabbeti varmış. Hani orayla da bağlantılı. Yani biz hem o kulüple hem o kulüple ayrı ayrı değil, ikisini bir görüştüğümüzün bir bilgisi var. İki kulüple de iki oyuncu içinde bir başkanla görüştüğümüz söyleniyor. İki taraflı da görüşmeler gerçekleştiriliyor deniliyor. Bu transferde oyuncunun tamam dediğini biliyoruz. Hani Santos zaten yeni bir böyle kariyeri birazcık çalkantılı bir kariyeri var. Değişik bir kariyeri var ama sonradan çok iyi bir patlama yaptı. 20 tane falan gol attı. Gerçekten çok ciddi anlamda iyi işler yapıyor. Topla gidişi, attığı goller, adam eksiltmesi iyi oyuncunun. Ve Jaja'yı anımsatan hareketleri var oyuncunun ve oyuna ciddi anlamda etki edebilecek de bir karakterde oyuncu. Ve Santos Trabzonspor takımımızda yeşil ışık yaktı demiştik. En son işte oyuncu tamam dedi. Kulüp çözülmeye çalışıyor. Bakın arkadaşlar, Andreasson'da kulüp çözüldü, oyuncu çözüldü, ödeme planıydı. O da problemi çözülmek üzere veya çözdüler. Oradan çünkü hiçbir problem kalmadı bilgisi var şu anda. Açıklamasını bekleyeceğiz. Tolisso'da da işte oyuncuyu ikna edemiyorsun, kulübünü hallediyorsun. Andreas Santos'ta da oyuncu ikna ediyorsun, kulübü. İşte bu transferlerde bir yerlerde takılıyorsun arkadaşlar. Santos transferinde de Trabzonspor takımımız yoğun bir mesai harcıyor. İnşallah hızlı bir mesai harcıyor. İnşallah hayırlısı olsun. Trabzonspor takımımız için artık hata yapma lüksümüz yok.
En doğru kararlar veriyorlardır. Çünkü birçok oyuncu var. Nerede 30 tane 40 tane oyuncu konuştuk nereden baksanız ki kulübe gelenlerin sayısını bilmek bile mümkün değil. İstekler belli. Hoca diyor stoper, orta saha, işte kanat forvet istiyorum diyor. Şimdi Santos oyun anlamında da kanat forvete de uygun, yatkın da bir oyuncu. Fiziksel anlamda uzun boylu, yandan gelen ortalarda etkili bir oyuncu. Sürpriz bir şekilde ceza sahasına girip ikinci santofor problemini de çözebilecek bir oyuncu. Burada doğru tespitler yapıyorlardı. Tabii ben burada videoları çekiyorum. Bu oyuncu şöyle oyuncu, bu oyuncu böyle oyuncu diyorum ama bu oyunculara bizim kulübümüzün alış şekli minimum 4-5 tane canlı maç izlemesi gerekiyor. İnternette scout programları var. Oyuncuların yaptığı aksiyonlara bakması gerekiyor. Santos'un hücum aksiyonları öncelik, daha sonra defansa katkısı nasıl, takım oyununda neler yapabiliyor, dar alanda neler yapmış, geniş alanda neler yapmış, stoperde Andreasson'un önce kesiciliği, sonra topu oyuna sokuşu, bunları kare kare detaylı bir şekilde oynadığı maçların üzerinden bir analiz yaparak Trabzonspor takımımızın Şenol Hoca'nın mantığına uyan oyun sistemi var. O mantığında diyor ki mesela bir tane uzun ayakları iyi, bir tane kısa çabuk toparlayıcı, sağ beki öne gidecek, sol beki biraz daha defansif gibi kafada kurgu yapacak. Şimdi çok önemli bir iddia var arkadaşlar Mendy ile alakalı. Mendy için Premier Lig'den 10 milyon euro civarında bir rakam bekleniyor. İki haneli diye bir muhabirin bir tanesi çıkıp iki haneli diye bir teklif bekliyorum demiş. 10 milyon euro diyelim bize. 10 milyon euro üzerinde bir teklif gelebilir haberleri var. Şöyle de bir durum var. Şimdi Trabzonspor takımımız tabii ki de Tolisso'yu ikna edebilirse bitirecek. Ama sadece Tolisso'da da takılı kalmıyoruz. Philip Billing gene bir tarafta bekliyor. Bunun altını çizeyim. Yani biz tamam transfer yapmak istiyoruz ama bir tane de alternatif olması lazım. Hatta birkaç tane alternatif olması lazım. Hepsiyle görüşmek lazım. Philip Billing gene bir tarafta bırakıldığının altını çizelim. Andreasson transferi bittiğini düşünelim. Peki Kevin Diks transferi ne olacak? Kevin Diks de burada görüşülen maaş beklentisinden dolayı transferi yapamadığımız bir oyuncu. Peki Kevin Diks de gelir mi acaba? Bu enteresan bir durum olur. Savic'in durumuna göre acaba bir Andreasson yanına bir stoper de gelir mi? Andreasson Brezilyalı. Acaba sözleşmesini alıp oradan Vitor Hugo geçici anlamda 1-2 senelik gelip sözleşme imzalayabilir mi? Bir sürü ihtimal var. Burada önümüzdeki günler yoğun geçecek. Ben burada elimden geldiğince sizlere gündemi aktarmaya çalışıyorum. Ama Philip Blink'i de unutmayalım. Tolisso'ya Everton girdi deniyor. Şimdi Everton ağır basar. Ağır basar abi. Adam Premier Lig'e gitmek ister. Lig anlamında, para anlamında adam ağır basar sana. Ve çok güçlü bir rakip gibi gözüküyor şu anda. Trabzonspor takımımızda da Burada stoperde Termano, Kevin Diks hala görüşülüyor deniliyor. Bakın Andreasson'la bitirdik ama ikinci bir stoper Savic'e göre o gelecek. Belki de bunlardan bir tanesi de gelebilir. Bakacağız, takip edeceğiz arkadaşlar. Trabzonspor takımımızdaki şu an güncel bütün durum bu. Andreasson da o ödeme mödeme muhabbeti de tamamlandı. Satın alma zorunluluğu konmayacak deniliyor. Kimi koyacak diyor. Bunu merak ediyoruz. Bu fiyat ne kadar olacak kiralık, bunu merak ediyoruz. Yani 6 ay kiraladık bu oyuncuyu. Satın almadıktan sonra bir işe de yaramaz gibi geliyor bana. 6 ay kiraladıp da adam oynatıp hazırlayıp Lyon'a göndermek biraz enteresan gelir bana. Ama biz öyle bir şey olursa istersek alabiliriz gibi bir durum olursa o ayrı bir durum. O oynatırız. Öyle bir şey olur ki adam o maddeyi yazarız. Allah korusun çok kötü bir performans sergiler. Bu sefer eyvah eyvah deriz, ne yapacağız? Böylesi daha garanti gibi geliyor. Bana bağlı olsun. Zaten Lyon takımı da hep kiralamış oyuncu. Doğru düzgün kullanmamış. Şu an kadrosunda bir tane maç oynadı. 1 dakika. Lyon da çok kullanmıyor. Gibi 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 arkadaşlar. Yeni gelişmeler bu şekilde. Transferdeki son gelişmeleri aktardım. Bakın saat şu an 6'ya çeyrek var. Video ben artık saat veriyorum çünkü çat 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 sürekli yeni bir şey gelebiliyor arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Andreasson'u bitti diye açıklayabilirler belki ama bunu gazeteciler açıklar. Bunu kulüp 13'üne kadar bekletir diye tahmin ediyorum. Hızlı bir aksiyon almazlar diye bekliyorum bu konuda. Çünkü transfer hani bitti dedi mi hani bu sefer daha farklı bir şey olabilir. Sonuçta bir takımımız var. Oynayan da bir oyuncu grubu var. Daha transfer dönemi de başlamadı zaten. Resmen transfer dönemi başladıktan sonra bu dillendirilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yoğun bir tempodayız. Trabzonspor takımımızın Allah yardımcısı olsun. Hata yapmasınlar. En büyük dualarımızdan bir tanesi kulübümüz adına. Tabii ki de Allah sağlık versin. Allah sevdiklerimize, bizlere, sizlere, hepimize sağlık sıhhat versin. En büyük duamız derken yani futbol ikinci planda her zaman hayatımızda o kadar da değil ama Trabzonspor için en büyük dileğim şu anda. En büyük duam doğru transfer hamlesi yapmaları. Allah korusun yanlış bir transfer yapılırsa biz burada kağıt üzerinde değerlendiriyoruz. Şey üzerinde değerlendiriyoruz. 10-15 dakikalık videolar üzerinden geçmişine bakarak değerlendiriyoruz. Dediğim o bütün detaylara onlar bakıyor. Onlar bakıyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Gece canlı yayın planlamam var. Gelişme olursa arada gireriz. Olmazsa gece canlı yayın planlamam var. Herkesi bekliyorum.